Arkadaşlar öncelikle videoma hoş geldiniz. Yaklaşık iki ay olmuş video çekmeyeli. Ve o süreçte biraz düşündüm ne yapsam ne paylaşsam diye. Şimdi LinkedIn'de, Twitter olsun bazen paylaşım yapıyorum. Özellikle bilgisayar bilimleri, matematik, tamam insanlar siber güvenlikle alakalı bir şeyler söylüyor, konuşuyor. İşte machine learning, işte artificial intelligence. Evet, bunlar çok güzel şeyler. Fakat bilgisayar bilimleri, matematik, fizik sanki içi boşaltılmış gibi, fazla önemi yokmuş gibi algılanıyor sanki Türkiye'de. Ve bu beni biraz rahatsız etti. Rahatsız ettiği için de bunun tekrardan filizlenmesini istiyorum. Ya bir adım attım, Bismillah dedim, adım attım. Bir başlangıç yapmak istedim. Şimdi şöyle bir şey düşündüm açıkçası. Bir playlist oluşturacağım. üç tane playlist olacak. Bir tanesi bilgisayar bilimleri, işte fizik ve matematik. Kitap tahlili yapacağız. İşte adamların perspektiften bahsetmek istiyorum. İşte Descartes ne düşünmüş, ondan sonra Hilbert ne düşünmüş, Euler ne düşünmüş. Hem İngilizce makale, hem Türkçe makale, hem Türkçe kitaplar, hem İngilizce kitaplar. Yani fark etmez. Arapça da olur, Latince de olur. Ya onun zaten şeyi çok. Yani elimden geldiğince kaynak bulmaya çalışıyorum ve sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bunlar yapmaya çalışıyorum. En azından insanlara farklı bir bakış açısı, perspektif. Elimden geldiğince, dilimiz döndükçe tabii ki bunu aktarmaya çalışacağım. Ve ben bu alanı çok sevdiğim için okumuş olduğum makaleyi, kitapları paylaşmayı çok seviyorum açıkçası. Fakat adım bir türlü adam atamadım. Yani nereden başlayayım, işte ne konuşayım, ne anlatayım, bu benim için böyle şeydi, kolay değildi. Bugün ise kısa bir video düşündüm. Videonun başlığı şey olacak. Gerçeklik neden mantıklıdır? Şimdi diyeceksiniz ki ya iki tane elma mevcut, işte su damlası, bunlar ne demek? Yani damla, niye? Aslında şundan dolayı. Bu ikisini toplasak bunun iki olacağını yüzde yüz eminiz değil mi? Tamam. Ama bu doğadan mı yoksa zihninin kuralı mı? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Aslında çok detay inmeyeceğim. Bu aslında aynı zamanda sizin düşünmeniz gereken şeyler. Yani doğadan mı geliyor bu? Yoksa zihnin otomatikman böyle mi algılıyor? Yani böyle bir sistematik içerisinde mi? Ve şey mi diyor? Bu, bu iki elmanın toplamı iki. Ya A elması olsun, B elması olsun veya iki tane A olsun, iki A. Ama üsttekine baktığımız zaman bu ikisini topladığımız zaman iki elde etmiyoruz ki. Yani tek Değil mi? O zaman şunu düşünmemiz lazım. Elmalar sayılır, damlalar birleşir. Demek ki bu ikisini topladığımızda işte bir artı bir iki. Bir fizik yasası değil, bir anlamın yasası. Yani ayrık ve korunmuş nesneler olduğunda çalışır. Koşullar bozulduğunda aritmetiğin uygulama alanı daralır. Ya mantık bu. Aslında bir metafor yapmış oluyoruz. O zaman şunu düşünmemiz lazım. Bu keşif mi, icat mı? Aslında üç yol ayrımı mevcut. İşte keşif, icat, empirik. Şimdi şunu anlamamız lazım. Peki bu anlam yasaların biz mi icat ettik yoksa keşif mi ediyoruz? Ben size dört tane işte Frege'den bahsetmek istiyorum. Yani Frege'nin bakış açısından bahsetmek istiyorum. Az bir şey. Yani çok detay inmeyeceğim tabii ki. Bunlar tabii ki şeyden playlist'te anlatacağım. İşte matematik ve bilgisayar bilimleri, fizik, mantık zaten önemli. Mantık olmazsa birçok şeyi çözemeyiz. İşte Hilbert'in bakış açısı, ondan sonra Putnam'ın şeyi, bakış açısı. Bir de şey de aldım. Ben mantıkla alakalı Razi'nin de şeyini aldım. Bakış açısını almak istedim. Şimdi düşünüyoruz. Peki, önce Frege'den başlayalım. Frege şunu diyor. Diyor ki, number is not anything physical, but nor is anything subjective, an idea. Yani şunu diyor. Frege'ye göre sayı ve mantık ne saf maddi bir şeydir ne de kişisel bir duygu. Nesnel bir anlam düzeni. Bu keşif perspektiften söylemekte. Peki Hilbert'e bakalım. Hilbert formalizm perspektiften bakıyor. Yani formalist bir adam. İcat. İcat savunuyor. O da diyor ki hemen şey yapmıştık. Let us consider three distinct systems of things. The thing composing the first system we will call points and designate them by letters A, B, C. These of the second we will call straight lines diye devam ediyor. Yani şurada şunu anlamamız lazım. Hilbert bu nokta şunu söylemekte. Nokta, çizgi, düzlem diye baştan tanımlanan ögeler ve aksiyomlar üzerinde geometri kurmaktayız. Yani kurmakta. Yani kuralları biz koymaktayız. Sonuçta biçimsel olarak akıyor.
Yani Hilbert'in savunduğu, yani formalist bir adam bunu söylüyor. Formalizm. Putnam'a bakalım. Ya bunu ben niye söylüyorum? Siz ne düşünüyorsunuz? Tabii videonun altına bunu yazın. Sadece ben adamların bakış açısından bahsetmek istedim. Şimdi The Logic of Quantum Mechanics kısmına baktığımızda burada şunu diyor aslında. Logic is in certain sense a natural science. Bu makale, yani bu paper'ları size atacağım. Siz de okuyabilirsiniz tabii ki. Yani şunu söylemekte. Mantıkta tıpkı geometri gibi empirik olabilir mi? Burada aslında kuantum örneği verdi. Gerekli sandıklarımızın dünya tarafından sınandığını anlatıyor. İşte mantık tıpkı geometri gibi empirik mi? İlginç. Bunu aslında bir perspektif. Empirik savunuyor Putnam. Tabi bunları tek tek ele alacağız. İşte hangi perspektiften bunu söylemiş? İşte bu adam haklı mı, haksız mı? Bunların hepsini konuşacağız. Peki Razi ne demiş? Bunu şeyden aldım, Stanford'dan aldım. Bunun kitabı da mevcut bende. Fakat Fahreddin Razi şunu söylüyor. Diyor ki, um, şurada bir yerde olması lazım. Zaten yazmışım. If one is not aware of the object, inquiry, inquiry is impossible. Yani bir şey ya sadece tasavvur edilir, bilinir ya tasdik edilerek. Yani şunu söylüyor aslında. Bir şey ya sadece ne olduğunu anlayarak biliriz ya da doğru olduğunu kabul ederek biliriz. Mesela şöyle düşünün. Bir üçgen dendiğinde şeklin aklımızın oluşması, bu tasavvur edilmesi. Ben üçgen dediğimizde size hemen aklınıza bir üçgen gelebiliyor. Fakat tasdik ise şu. Üçgenin iç açının toplamı yüz seksen derece. Bunu tasdikliyor. Şimdi niye Razi'den örnek verdim? Bu da aslında mantık konusu. Logic and epistem epistemology. Yani epistemoloji ve mantık. Şimdi e, bunu aynı zamanda size sormak istiyorum. Siz nasıl bakıyorsunuz? Yani bu iki tane elma masanın üstündeyse ve bu ikisini topladığımızda iki ediyorsa, fakat üstteki damlacık veya işte iki tane damla, bu ikisini topladığımızda neden iki elde edemiyoruz?
O zaman bu bir keşif mi, icat mı? Ya da şöyle sormak istiyorum size. Bu doğadan mı yoksa zihninin bir kuralı mı? Videonun altına bunu yazmak istiyorsanız lütfen yazın. Duymak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu tabii ki kısa bir video oldu. Sadece insanların bakış açısını göstermeye çalıştım. Tabii bunu detaylandıracağız. Fakat böyle bir video çekmek istedim. Bu bir başlangıç. Dediğim gibi bir playlist oluşturacağım ve bilgisayar bilimleri, matematik, fizik üzerine tahliller yapacağız. İnsanların bakış açısını anlamaya çalışacağız ki ancak ve ancak böyle anlam ulaşacak diye düşünüyorum ve inşallah insanlara bilgisayar bilimleri, matematik tekrardan canlanması ve filizlenmesini istiyor. Bu benim gayem. O zaman kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayınız ve halen takipte değilseniz de takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. O zaman happy thinking.